Merhaba dünya. Evet, şu anda size bir e, çiçek ekmek tarifi vermeye başlayacağım. <laughs> E, tarifi yazarken fark ettim ki aynı tarifi pizza hamuru için ya da ufak kıtır galetalar yapmak için de kullanabilirsiniz. Aynı tarif çünkü. Ölçüler aynı yani. Üç buçuk su bardağı unu bir büyükçe bir kabın içine alıyorsunuz. Ee, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya, bu bütün kuru malzemeleri iç içe koyuyorsunuz. Ondan sonra bunları güzelce böyle öncelikle bir kaşıkla karıştırıp hepsi birbirine, çünkü bir kere kaşıkla karıştırmadan direkt suyu dökmüştüm ve e, sıkı bir hamur olmuştu, olmamıştı yani. Bunun püf noktası e, öncelikle bütün bu kuru malzemeleri kaşıkla güzelce bir karıştırıyorsunuz. Ondan sonra da üzerine yavaş yavaş e, bir buçuk su bardağı ılık su koyuyorsunuz. E, ve yoğurmaya başlıyorsunuz. Yavaş yavaş. Önce böyle ele yapışacakmış gibi oluyor ama korkmayın. E, ne kadar ele yapışırsa arada böyle bir unla da o ele yapışma hissini alabiliyorsunuz. Ve bir yemek kaşığı da sıvı yağ en son bölümünde. Hem o e, kalan e, unları, <clears throat> hamurları, böyle yapışan bölümleri toparlamak için en son bir yemek kaşığı sıvı yağ da koyuyorsunuz. Ve sonra e, üzerini kapatıp bir, e, bir saat kadar böyle bir üzerine bir havlu da örterseniz sıcak bir ortamda güzelce böyle mayalanması gerekiyor. Böylelikle güzelce bir şişiyor. Aynı tarifi e, pizza için de yapabiliyorsunuz. Aynı ölçüleri pizza hamuru için de yapabiliyorsunuz. Öncelikle bu hamuru fırına verip on dakika bir pişirmeniz gerekiyor. Ben genellikle elde açıyorum. Güzel oluyor böyle elde havada pizza için. on dakika fırına verdikten sonra üzerine ne iste, ne malzeme istiyorsanız onu koyduğunuzda efsane pizzalar yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda böyle ufak ufak ince uzun uzun yapıp böyle ufak atıştırmalık kıtırlar da yapabilirsiniz. Aynı tarif onda da oluyor. Bu güzel bir tarif. E, o yüzden paylaşmak istedim. Ortalama e, bir, bir saat bekledikten sonra efsane bir ekmek çıkıyor böyle gördüğünüz gibi. İçi yumuşacık, böyle sıcacık. iki yüz derecelik fırında göz kararı bir yarım saat civarı falan pişiriyoruz. Ama konumuz aslında ekmek değildi. E, konumuz aslında ekmek meselesiydi. Telefonuma baktığımda Vietnam'da telefonum çalınmıştı. E, ve telefon çalındıktan sonra mecburen e, sistemlerime giremediğim için ülkeye geri dönmüştüm.
E, yurt dışında, hele Vietnam gibi bir ülkede e, telefonunuz çalındığında gerçekten elsiz kalmış gibi his, bir his oluyor. Ben de ne yaptım? Oturdum kaşlarımı almıştım. <laughs> E, oradaki polise gidip telefonum çalındığıyla alakalı oranın lokal dilinde bir dilekçe verdim. Fakat e, polis, her yerde polis ve bana Google'dan şöyle bir Google Translate'te şunu söyledi. Ülkene ne zaman dönüyorsun? Dedim ki okey Ceren, dön geri. <laughs> Ayrıca zaten çok fazla kilo vermiştim. altı aydır yollarda. Ee, sürekli aynı şeyleri yiyip durmaktan. Asya mutfağını çok beğenmediğim için böyle sürekli pizza, makarna gibi şeyler yiyordum. Ona rağmen çok zayıfladım. <clears throat> Eğer dünyada bir gün bir savaş olacaksa bu bence Çin tozuyla Anadolu unu arasında olması gerekiyor. Çünkü orada yediğim Asya'daki e, bütün e, hamur işlerinde bir Çin tozu var ve bu gerçekten tatlı mı tuzlu mu belli olmayan garip bir garip e, kimyasal bir madde yani onun kokusu var ve her şeyde aynı koku var. O yüzden ülkeye geldiğimde koşaraktan kendime bir ekmek yaptım. Evet ve e, burada da kediler. Evet, gece. Ülkeye geldiğim zaman yedi gün boyunca Instagram kapatıldı. Aynen şu andaki gibi. Gece e, bir anda e, Hamas'ın lideri öldürüldüğü için e, böyle gördüğünüz gibi yedi gün boyunca sebebi açıklanmadan, e, yani tabii sebep var belli. E, böyle gö- gece gibi bir sansür uygulandı. Ve gerçekten dedim ki ben nereye düştüm? <laughs> Evet, zordu buna alışmak özgür bir yerlerden. Yani hiç özgürlük yok tabii ki ama böyle bir Instagram sansürünün ve her şeyin bir anda kapatılabilir. yedi gün sonra bir anda açıldı ve çok acayip bir zamanlama oldu. Vietnam'da telefonu çalınan Ceren'in ülkeye döndüğünde yaptıklarını şu anda paylaşıyorum. Ee, kendimi e, abimlerin evine kapatmıştım. Onların kedilerine bakıyordum. Kendime bir ekmek yaptım. Çünkü konu tamamen ekmek meselesi. <laughs> Bu video Temmuz'un sıcak bir gününde çekilmiştir. Evde dört tane kedi ve hepsi birbirinden farklı. Hepsi birbirinden farklı iştahlarda, farklı dengelerde. Ben de onları beslemeye çalışıyorum. Adil olmaya çalışıyorum. Bir terazinin adil olma çabası bu dünyada. Adil olmak nedir? Evet, Zoe. <laughs> Kediler ve merakları. Evet, şu anda fark ettim ki Zoe de sansür yapmış. Ben sadece gecenin bize sansür yaptığını düşünmüştüm ama Zoe de bize sansür yapmış. Evet, hayvanlar ve onların sansürleri. Devletimiz de bize böyle sansür yapıyor genellikle. Bir anda uyanıyorsunuz ve Instagram'ınız kapalı. Bütün Türkiye'de Instagram kapatılmış. Kendinizi İran'da gibi zannediyorsunuz. Ama sonra buna da alışıyorsunuz.
Evet, bir Temmuz günü çekilen bir videonun arka fonuna şu anda e, bir Nisan ayından bir ses e, ekliyorum. Şu anda yirmi, yirmi iki Nisan, yarın yirmi üç Nisan, neşe dolacak inşallah içimiz. yirmi üç Nisan coşkusunu hissedebilir miyiz acaba? Ben çocukken böyle yirmi üç Nisan on dokuz Mayıs için efsane etkinlikler olurdu. Statlarda gösteriler yapabilmek için böyle aylarca çalışırdık. Kostümlerimiz olurdu, koreograflar yapardık. Ee, ve böyle o, o ekiplerde olanlar dans ya da işte bando ekiplerinde olanlar e, derslerden kaytarabilirlerdi. Ama şu anda pek öyle bir ortam görmüyorum ülkemizde. Evet, burada gördüğünüz benim çok fazla zayıflamış halim. Gerçekten Vietnam'dan döndüğümde çok zayıflamış bir halde buldum kendimi. Ve kedileri beslerken ne kadar zayıf olduğumu görebiliyorsunuz. Kaslarım artık erimeye başlamıştı. Laos dilinde Nam nehir demek. Kutsal nehir yani. Ama Vietnam dilinde Nam erkek demek. Viet yazmak demek. Yani Vietnam demek erkek yazdı, erkek tarih yazdı gibi bir şey. Ataerkil düzenin her yerde olduğu gerçekten çok aş, <laughs> çok acayip bir şey. Ama şunu söylemek istiyorum. Ataerkil olmayan bir toplum, anaerkil olan bir toplum olarak e, sanırım Afrika'ya örnek verebilirim. Afrika, Mama Afrika çünkü. Mama Afrika, bunu gördüğünüzde, oraya gittiğinizde e, Afrika ve bir e, Mama Afrika simgesi, Anne Afrika simgesi sizi kesinlikle e, zaten oradaki kadınlar kutsal yani, hani gerçekten hala günümüzde kafalarının üzerinde bidonlarıyla sularını taşıyıp bütün işlerini o sularla yapıyorlar. O yüzden kısa bir bilgi vermek istiyorum ara ara böyle. Aklıma geldikçe hikayeler. Evet, o zamanlar tabii bir YouTube hayalim olmadığı için öylesine video çekmişim. <laughs> Bakalım bu videolar ileride nasıl bir sürece gelecek. Benim kediyi, kedilere adil mama dağıtma e, emeğimde görüyorsunuz burada. Gerçekten bir terazi olarak bu dünyada adil olmak benim için çok önemli. Mesela bir boğa, boğa burcu ins- insanı için yemek nasıl önemliyse bir terazi burcu için de adalet, adil olmak o kadar önemlidir. Yani bir terazi yemeksiz yaşayabilir ama adil olmayan bir an, bir alanda yaşayamaz. Mesela bir boğa adil olmayan bir alanda yaşayabilir ama yemeksiz bir yerde asla yaşayamaz gibi örneklendirebiliriz. Bu yüzden biz hepimiz birbirimizden çok farklı, eşsiz insanlarız. Bir gün belki Human Design hakkında da konuşmak isterim. Sene iki bin yedide bayağı olmuş. Bir kitabını alıp kızlar arasında böyle bir oturup bunu incelemiştik.
Human Design astrolojinin biraz daha gelişmiş hali oluyor. Orada insan tasarımı, yani enerji, insanların enerji formlarına bakıp e, astroloji beni hiçbir zaman tam olarak beslememişti. Yani evet, ben terazi burcuyum, yükselenim yay. Ama tam olarak terazinin özelliklerini çok da fazla kendimde benimse tam olarak beni beslememişti. Fakat Human Design'ı öğrendiğim zaman bir reflektör olarak neden sorularımın cevabını çok iyi öğrendim. E, Human Design'de mesela e, astrolojiden farklı olarak astrolojide sizin anne karnından doğduğunuz andaki gökyüzündeki gezegenlerin konumuna göre siz terazi oluyorsunuz. İşte gezegenler ve işte bir doğum haritanız ortaya çıkıyor. Ama Human Design'da o sistem diyor ki siz anne karnında doğduğunuzda var olmadınız. Daha önceden de vardınız. Annenin, annenizin karnında da vardınız. Bu yüzden doğmadan üç ay önceki gezegenler, gezegen konumlarını ve doğum anındaki gezegenlerin konumlarını bir araya getirip altı tane farklı sistemi e, bir formüle eden müthiş bir sistem. Google'dan araştırın. Instagram'da çok güzel sayfalar oluşmaya başladı. Human Design'da kendinizi tanıyabilirsiniz. Bir projektör, bir reflektör, bir jeneratör. Bunların hepsi güzel bilgiler. Burada da e, o günün, o ekmek yaptığım, kedileri beslediğim güzel günün akşamüstü gün batımını görüyoruz. Güzel bir gün batıyordu. Temmuz güneşi. Henüz ceronimo yolda değil. Daldan dala Ceren var şu anda.